Erkan merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Türkiye koronavirüs pandemisi konusunda ciddi adımlar atmaya, seri adımlar atmaya, başarılı adımlar atmaya devam ediyor. Cuma günü Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Sancaktepe'de Feriha Öz Acil Durum Hastanesi açılmıştı ve bugün de iki önemli hastanenin açılışını yine Sayın Cumhurbaşkanımız yapacak. Saatler on dördü gösterdiğinde yaklaşık bir saat sonra bulunduğumuz yere Yeşilköy e, Profesör Doktor Murat Dilmener Acil Durum Hastanesi'nin açılışını Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yapacak ve akabinde saatler on altıyı gösterdiğinde ise Hadımköy'de yine Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi açılacak. İkisi de son derece önemli. İkisi, ikisi de salgın ve acil durumlar e, için yapıldı. Şöyle teknik özelliklerinden biraz bahsedelim. Bu hastanelerin bin sekiz yatak kapasitesi var. dört yüz otuz iki yoğun bakım yatağı var ve yüz yirmi beş bin metrekarelik alana yapıldı. yetmiş beş binde e, kapalı alanı var. Ayrıca beş yüz otopark, e, beş yüz araçlık otoparkı ile birlikte aynı zamanda e, elli bin metrekarelikte peyzaj alanı var. Cumhurbaşkanımızın gelmesine yaklaşık bir saat var. Şöyle son hazırlıkları kısaca bir gösterelim. Cumhurbaşkanımız geldiğinde işte tam da bu kürsüde konuşmasını yapacak ve son hazırlıklar da artık ciddi şekilde yapılmaya devam ediyor. Ee, sandalyelerin durumunu görüyorsunuz elbette. Sosyal mesafe tamamen korunmuş durumda. Bir buçuk metrelik mesafeler korunuyor ve artık Cumhurbaşkanımızın gelişini bekliyoruz. Tabii Profesör Doktor Murat Dilmener'den de bahsetmemiz gerekiyor. Hocaların hocası olarak tabir ediliyordu. Çapa Tıp Fakültesi'nde uzun yıllar görev yaptı. Ülkemize çok ciddi kazanımlar sağladı sağlık açısından ve yoksulların profesörü, yoksulların doktoru olarak biliniyordu. Çünkü çok sayıda yoksul vatandaşımızı e, tedavi etmişti ve yetmiş sekiz yaşındaydı. Koronavirüsle mücadele konusunda gönüllü olarak çalışıyordu ve maalesef mücadele sırasında bir hastasından e, kaptığı bu virüsle hayatını kaybetti. Hocaların hocası Profesör Doktor Murat Dilmener. Ee, bir kez daha altını çizelim. Saatler on dördü gösterdiğinde e, Cumhurbaşkanımız bu kürsüde konuşmasını yapacak ve e, bu muhteşem hastanenin açılışını yapacak. Ayrıca Profesör Doktor Murat Dilmener Hastanesi sağlık turizmine de ciddi anlamda katkı sunacak. E, zira Atatürk Havalimanı içinde biliyorsunuz hem e, Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçaklarla hasta naklinde hem de konumundan dolayı son derece önemli ve bir kez daha altını çizelim, sağlık turizmi açısından da son derece önemli olacak burası ve saatler on altıyı gösterdiğinde de Cumhurbaşkanımız Hadımköy'deki Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş Hastanesi'ni açacak, acil durum hastanesi açacak. O da son derece önemli. Türkiye sağlık alanında attığı adımlarla E, dünyada da adından söz ettiriliyor. Aldığı önlemler sayesinde gelen veriler son derece önemli ve ilk andan itibaren hem e, kısıtlama tedbirleri hem açılan hastaneler hem de bundan sonraki süreci düşündüğümüzde ülkemiz dünyaya örnek oluyor. Cumhurbaşkanımızı bekliyoruz. O geldikten sonra buradaki gelişmeleri yine an be an aktaracağız Erkan.